Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yeni bir derse başlıyoruz kıymetli öğrenciler. Bismillah deyip hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sefinetü Nuhin, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisi. Evet, kıssamızın ismi Nuh'un gemisi. Birinci kısım el-evvelu ba'de Adem. Adem'den sonra. Bölüm başlığımız bu. Adem'den sonra, Hazreti Adem'den sonra. Barekallahu fi zürriyeti Adem'e. Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ın soyuna bereket getirdi, bereket verdi. Fekâne fîhâ ricalun. O soyda, o zürriyette vardı. Ne vardı? Ricalun, adamlar, kesirun, çok adamlar ve nisaun, çok kadınlar vardı. Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ın soyunu, sopunu bereketli eyledi. Çünkü o soy ve sopta ne vardı? Birçok adamlar ve birçok kadınlar geldi. Venteşeret, yayıldı. Zürriyetu Adem'e, Adem'in zürriyeti, soyu ve kesurat, çoğaldı. Felev raca'a Ademu, şayet Hazreti Adem dünyaya dönseydi ve ra'a evladehu, çoluk çocuğunu görseydi, bu kalabalık erkeklerden ve kadınlardan oluşan soyunu sopunu görmüş olsaydı, lema arafe, onları bilemezdi, tanıyamazdı. Yani buna inanamazdı. Velev qile lehu, ona şayet denilseydi, hazihi zürriyetuke, bu senin soyundur. Niye hazihi dedi ismi işaret? Çünkü zürriyet, zürriyetün sonunda yuvarlak T var. Tabi zamire bitişirken T açıldı. Açık T halinde gösterildi. Aslı orijinali yuvarlak T'dir ve ta'yı marbuta diye geçer. Ondan dolayı kelime müennes olduğundan dolayı ona işaret eden isim de müennes. Haza değil, hazihi. Hazihi zürriyetüke ya Ademu, ey Adem, bu senin soyun sopundur, zürriyetindir. Leteaccebe, eğer böyle denilseydi ona, leteaccebe, çok şaşırırdı, kesira, evet çok. Çok hayret ederdi, şaşırırdı. Ve gale, derdi ki, Sübhanallah, Allah'ın şanı ne yücedir. Haulâi, onlar, küllühüm, hepsi, evladi, benim çoluk çocuğum mu derdi. Hazihi küllüha zürriyeti, bütün bunlar benim soyum sopum mu derdi, şaşırırdı, hayret ederdi. Eğer dünyaya gelseydi, bunları görseydi. Evet.
Ve kânet li zürriyeti Adem'e, Hazreti Adem'in soyunun vardı. Ne vardı? Guran kesireten. Guran, evet. Burada tabi kesiretün çift tenvinli ötre geldi. Guran da değerli öğrenciler çift tenvinli feta geldi. Nasb okuduk. Evet. Çünkü yağdan dolayı gurayün şeklinde okuyamayacağımızdan dolayı guran diye okuduk ama burası mahallen merfu. Ondan dolayı onun sıfatı da kesiratün şeklinde geldi. Ve kânet idi li zürriyeti Adem'e guran. Aslında burayı e, kânet ve kânallahu alimen hakimada olduğu gibi düşünürsek e, ismini ref, haberini nasb yapar. Biz burayı aslında Guran kesireten okumamız lazım. Guran kesireten, bir an dalgınlıkla öyle söyledim. Ve kânet, evet, ve kânallahu alimen hakima. Ayette olduğu gibi kâne ne yapardı? İsmini ref, haberini nasb yapardı. Burada yapmış mı? Evet, yanlış harekelenmiş. Ve kânet li zürriyeti Adem'e guran kesireten demesi lazım. Evet, Hazreti Adem'in soyunun birçok şehirleri vardı. Yani o kadar çoğaldılar ki şehirler vardı artık. Şehirler oluşmaya başladı. Ve benev buyuten kesireten, ve birçok ev inşa ettiler, bina ettiler, yaptılar. Ve kânû yahrusûnel arza. Yeryüzünü ekip biçiyorlardı. Ve yezra'ûne, ve oraya sebzeler ekiyorlardı. Çiftçilik yapıyorlardı. Ziraatla uğraşıyorlardı. Ve yaişûne, ve hayatlarını devam ettiriyorlardı. İyaşelerini karşılıyorlardı. Ve kânen nâsu, insanlar ala dini ebihim Adem'e. Ataları, babaları Adem'in dini üzerineydiler. Ya'budûnallâhe, Allah'a kulluk ediyorlardı. Ve la yüşrikûne bihi şey'a, ona hiçbir şeyi ortak koşmuyorlardı. Ve kânen nâsu, insanlar idi, ümmeten vahideten, tek bir ümmet idi, tek bir millet idi. Ebuhum Ademu, ataları Adem idi ve Rabbuhum Allahu, ve Rableri de Allah idi. Evet, ikinci bölüme geçtik. Thaniyen ya da es-thani, hasedü şeytani, şeytanın hasedi. Ve lakin, fakat, keyfe yarda iblisu, İblis nasıl razı olurdu? Ve zürriyetuhu, onun soyu, Bihaza, onun soyu böyleyken, böyleyken İblis bundan nasıl razı olabilirdi? Ela yezalun nasu ya'budunallâhe, İnsanlar Allah'a kulluk etmeye devam ediyorlardı. Devam etmiyorlar mıydı? Ediyorlardı. Ela yezalûnen nâsu ummeten vahideten la yehtelifûn. İnsanlar ayrılığa düşmüyorlar ve tek bir ümmet olarak kalmaya devam ediyorlardı. Devam etmiyorlar mıydı? Devam ediyorlardı. İnne zâlike, kuşkusuz bu la yekûnu, asla olmayacak bir işti. İnne zâlike la yekûnu, bu kuşkusuz hiç olmayacak bir işti. Nasıl böyle bir şey olabilirdi? Hel yedhulu zürriyetu Adem'e el cennete? Adem'in soyu cennete girecek ve yedhulu iblisu ve zürriyetuhun nara. İblis ve onun soyu da cehenneme girecek. Öyle mi? Bu nasıl olabilirdi? İnne zâlike lâ yekûnü. Böyle bir şey olamazdı. İnne zâlike lâ yekûnü. Böyle bir şey asla olamazdı. İnnehu, kuşkusuz iblis o lem yescud, secde etmedi li Adem'e. Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. Cenab-ı Hakk'ın sanatını takdir etmedi. Fetaradahu Allahu. Allah onu kovdu ve la'anehu, ve onu lanetledi. Yani cennetinden kovdu ve onu lanetledi. Ela yentekimu min beni Adem'e. İblis Adem oğlundan, Adem oğullarından intikam almasın mıydı? Feyedhulu ma'ahun nara, ve onlar da sonuç itibariyle bu intikamın sonucunda kendisiyle birlikte ateşe girsinler daha iyi. La budde, gerekir en yekûne zâlike. Bunun mutlaka olması lazım diye, diye düşündü iblis. Onu, bunun mutlaka başarmalıyım diye düşündü. La budde, mutlaka gerekir en yekûne zâlike. Bunun olması gerekir. Yani kendisiyle birlikte birçok Adem soyu ne yapması lazım? Cehenneme girmesi lazım muhakkak. Evet, üçüncü bölüm değerli arkadaşlar. Es-salisu ya da salisen. Üçüncü olarak ya da üçüncü. Fikretü şeytani. Şeytanın fikri. Planı yani projesi. Ve ra'a eşşeytanu. Şeytan gördü. En yed'uven nase. İnsanları davet etmeyi düşündü. İlâ ibadetil esnami. Putlara kulluk etmeye insanları çağırmak istedi. Feyedhulun nara, ve böylece onlar ateşe girsinler, cehenneme. Ve la yedhulul cennete ebeden. Asla ve kat'a cennete girmesinler.
Ve kâne şeytanu ya'rifu. Şeytan biliyordu. Ennallâhe, şüphesiz Allah, la yağfiru eşşirke. Şirki asla affetmez. Bu bilgiye sahipti iblis. Ve yağfiru kulle şeyin iza erade. Eğer isterse şirkin dışındaki her şeyi bağışlardı Cenab-ı Hak. Fe erade, işte bunun sonucu olarak istedi eşşeytanu şeytan en yed'uvehum, onları davet etmek istedi. İle şirki, şirke çağırmak, ki Allah'a ortak koşmaya onları davet etmek istedi. Fela yedhulul cennete ebeden. Böylelikle asla cennete giremeyeceklerdi. Velakin fakat keyfet tarigu ila zalike. Bunun yolu neydi acaba? Bunu nasıl başarabilirdi? Nasıl gerçekleştirebilirdi? Ve nâsu ya'budûnallâhe. İnsanlar Allah'a kulluk yaparken böyle bir şey başarmak nasıl mümkün olabilirdi? Onlara şirk koşturtmak. İnnehu lev zehebe ilen nasi. Bu zamiri şe'n geriye dönen bir zamir değil. Geçen de söylemiştik geçen derslerimizde. İnnehu kuşkusuz ki lev zeheben nas. Bak lev zehebe ilen nasi. Şayet insanlara gitmiş olsa ve gâle lehum ve onlara demiş olsa ü'budul asname, doğrudan doğruya putlara tapın, putlara tapın demiş olsa ve la ta'budullâhe, Allah'a tapmayın, putlara tapın demiş olsa leşetemehun nasu, insanlar insanlar kendisini yani onu, iblisi kınarlardı. Yani onu azarlarlardı. Ona söverlerdi. Ve darabuhu, onu darbederlerdi. Galu derlerdi ki maazallah, Allah muhafaza eylesin, Allah korusun. Enüşrikü bi rabbina, Rabbimize ortak mı koşacağız? Ena'budul esname, putlara mı tapacağız? Derlerdi. İnneke, şüphesiz sen le şeytanun racim, kovulmuş, taşlanmış iblissin, şeytansın derlerdi, tanırlardı. İnneke le şeytanun habis, sen pis olan iblissin, şeytansın, habis olan şeytansın derlerdi. Yani bunu doğrudan doğru yapamazdı. Bunun için bir plan, desise, proje gerekiyordu. Errabi'u, dördüncü bölüm. Hiletü şeytanı, şeytani, şeytanın hilesi. Velakinne şeytane, fakat şeytan vecede baben yedhulu minhu, bir kapı buldu. O kapıdan giriyor ila ru'usin nasi, insanların başında olanlara ulaşabiliyordu. İnsanların başlarına.
Kâne ricalun yehâfûnallâhe. Bir takım adamlar vardı ki Allah'tan korkarlar ve ya'budûnehu, ona kulluk ederler leylen ve nehara, gece gündüz. Ve yezkürûnehu, onu zikrederler idi zikran kesira, birçok zikretmekle, yani çoklu vaziyette Cenab-ı Hakk'ı zikrederlerdi. Ve kânû yuhibbûnallâhe, ve Allahu Teala'yı severlerdi. Ve kânallâhu yuhibbuhum, Allah da onları severdi. Ve yestecibu lehum, onların onların dualarına icabet ederdi Cenab-ı Hak. Ve kânen nâsu yuhibbûnehum, evet insanlar yuhibbûnehum, ve insanlar da bu Allah dostlarını severlerdi. Ve yuazzimunehum, onlara tazim ederlerdi. Ya bu özellikleri bu olan insanları severlerdi. Yani Allahu Teala'nı Allahu Teala'yı çokça zikreden, ona dua ettiklerinde dualarının kabul edildiği insanları diğer insanlar çok tazim ederlerdi, severlerdi. Ve kâne şeytanu ya'rifu zâlike ceyyiden. İblis de, şeytan da bu meseleyi çok iyi biliyordu. Fakat mâte haulâi, o salih insanlar, güzel insanlar öldüler. Ventekalu ila rahmetillahi, rahmeti rahmana kavuştular. Allah'ın rahmetine kavuştular, intikal ettiler. Zehebe şeytanu ilen nas. İşte tam bu esnada şeytan insanların yanına gitti. Ve zekere haulâi ricale, o iyi insanları andı onların yanında. Onlara hatırlattı. Ve gale, dedi ki, keyfe kâne fîküm fülanun ve fülanun ve fülan. Sizde filanca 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 falanca vardı bir, bir, bir zamanlar. Nasıl onlar sizin aranızda yaşadı? Galu, dediler ki Sübhanallah, Allah'ın şanı ne yücedir. Ricalullahi, Allah'ın adamları ve evliyauhu, onun dostları, ülaike onlar, izâ da'av ecabehum, eğer Allah'a dua etseler Allah onların duasına icabet ederdi. Ve izâ se'elu, bir şey isteseler, a'tahum, Allah onlara verirdi. Beş. Hamisen ya da el hamisu. Suverus salihin, salihlerin resimleri, suretleri. Gale şeytanu, şeytan dedi ki insanlara, fekeyfe huznüküm aleyhim, sizin onlar için üzüntünüz ne boyuttadır, nasıldır? Galu, dediler ki şedid, pek şiddetlidir. Onlar için çok üzülürüz aramızda olmadıkları için. Gale, iblis dedi ki ve keyfe iştiyakukum ileyhim, Sizin onları görme iştiyakınız, şevkiniz nasıldır? Galu dediler ki azim, çok büyüktür. Onları keşke görebilseydik. Gale dedi ki ve limaza la tenzurune ileyhim külle yevmin. Her gün onlara niçin bakmıyorsunuz? Onlara niçin seyretmiyorsunuz? Galu dediler ki ve keyfe sebilu ile zalike. Buna giden yol nedir? Nasıldır? Nasıl böyle bir şey olabilir? Ve kat matu, onlar ölüp gittiler, aramızdan ayrıldılar. Gale, İblis dedi ki i'melu lehum, onlara ait su veren resimler çizin, yapın. Venzuru ileyha, yaptığınız bu resimlere bakın. Kulle sabahin, her sabah. Ve uciben nasu bi ra'yi iblise. İnsanlar iblisin bu görüşü noktasında şaşkına döndüler. Hayret ettiler. Çok beğendiler. Ve savveru, çizdiler es-salihine. Salihlerin resimlerini çizdiler, tasvir ettiler. Ve kanu idiler, yanzurune, bakıyor idiler, ila hazi suveri, bu fotoğraflara, resimlere külle yevmin, her gün bakıyorlardı. Ve izâ ra'evhâ, o fotoğrafları, resimleri gördüklerinde zekeru, hatırladılar. Ulaike salihin, o salihleri hatırladılar gerçekten. Es-sadisu, altıncı bölüm. Mine suveri, resimlerden ile temathili, heykellere. Evet, artık şeytan level atlıyor. Level atlıyor. Önce salihleri hatırlattı. Sonra resimlerini çizdirdi. Sonra heykellerini yaptıracak. Ventekalu mine suveri ile temathili. O insanlar ne yaptılar? İntikal ettiler, geçiş yaptılar. Mine suveri, resimlerden ile temathili, heykellere geçiş yaptılar. Ve amilu lissalihine temathile kesireten. Salih zatlar için birçok heykel yaptılar. Onlara benzeyen, onları andıran heykeller yaptılar. Ve vadauha, o heykelleri koydular. Fi buyutihim, evlerine ve fi mesacidihim, ve camilerine, ibadethanelerine, mescitlerine, camilerine koydular. Ve kanu ya'budunallâhe, Allahu Teala'ya kulluk ediyorlardı. La yüşrikune bihi şey'a, ona hiçbir şeyi ortak koşmuyorlardı o vakitler. Ve kanu ya'rifune, biliyorlardı. Enne hazihi, muhakkak ki bu, bunlar çoğul da söyleyebiliriz. Temasilun lissalihin, temasilun lissalihin. Salihlere ait heykellerdir. Ve enne hazihi, müfret getirmiş ama siz çoğul olarak mana verin. Ve enne hazihi, bu heykeller bir tane değil çünkü birçok heykel var. Ve enne, ve enne hazihi, muhakkak ki bu Bunlar parantezde hicaretün taşlardır. Bakın çoğul getirdi. Birçok taş var. Heykel. La tenfa'uhum. Onlara fayda vermez. Evet. Niye yenfa'uhum değil? Çünkü hicare müennes. Ondan dolayı yenfa'u olma. Tenfa'u. Tenfa'uhum. La tenfa'uhum. Onlara fayda sağlamaz. Ve la tedurruhum. Aynı sohbet burada da geçerli. Yedurruhum değil tedurruhum. Ve la tedurruhum. Onlara zarar vermez. Ve la terzuguhum. Onları rızıklandırmaz. Velakinnehum. Fakat onlar kanu yeteberrakûne biha. O heykellerden teberrüken istifade ediyorlardı. Yani onlardan bereket elde ediyorlardı. Ve yuazzimunaha ve onlara hürmet ediyorlardı, tazim ediyorlardı onları. Lienneha, çünkü o heykeller temasilun lissalihin. Çünkü salihlere ait, iyi kimselere ait heykellerdi. Ve kesurat hazihi temasilu fihim. Ve bu heykeller onların arasında yaygınlık kazandı, çoğaldı. Ve kesura tazimuha ve o heykellerin hürmet edilmesi, tazim edilmesi, büyüklenmesi, ululanması çoğaldı, arttı. Ve izâ mâte fîhim raculun salihun, aralarından bir salih kişi vefat etmiş olsa amilu lehu timsalen, anında onun için bir heykel yaptılar. Ve semmevhu, o heykeli isimlendirdiler bismihi, ölen kişinin adıyla. Evet. Yedinci bölüm Es-Sabi'u ya da Sabi'an, yedinci olarak ya da yedinci diyebiliriz. Minet temasili ilel asnami. Level atladı. Artık üçüncü level. Heykellerden putlara. Heykel başka, put başka. İşte heykeli yaparsın, bir yere koyarsın. Tapmadığın sürece o heykeldir. Sanem değildir. Sanem çünkü put. Çoğulu esnam geliyor. Bir şeyin put olabilmesi için ona tapılması lazım. Tapılmadığı sürece o sanat eseri olarak kalır. Sanat eseri günah değildir. Evet. Ve mada haulâi, ve onlar geçip gitti. Ve ra'al evladu âbâehum, yani geçip o ve mada haulâi demek onların zamanı geldi geçti. Yani o efendim sureti yapanlar, heykelleri yapanlar öldüler. Rahmeti Rahman'a kavuştular. Ama o heykellere tapmadılar yani. Sadece ilk canlı kanlı olan insanları hatırlattığından dolayı sadece onları evlerine, mescitlerine koydular. Hürmet ettiler, tazim ettiler, bereketlendiler onlardan. Fakat onlara e, tapmadılar. Allah'a şirk koşmadılar.
Ve ra'el evladu âbâehum. Tabi çocuklar neyi görmüşlerdi, neyi biliyorlardı? Sonradan gelen nesil, yeni nesil, jenerasyon, yeni jenerasyon babalarını görüyorlardı. Âbâehum, o vefat eden babalarını. Yeteberrakûne biha, o heykellerden bereketlendiklerini, teberrüken onlara hürmet ettiklerini görüyorlardı. Ve ra'ev, görüyorlardı. Âbâehum, babalarını, yuazzimuneha, o heykellere büyük tazim gösterdiklerini görüyorlardı. Tazimen şediden, olağanüstü bir tazim ile tazim ettiklerini görüyorlardı. Saygı duyduklarını, onlara büyük saygı gösterdiklerini müşahede ediyorlardı, görüyorlardı çocuklar. Ve kânû yeravnehum, ve o ata, onlar atalarını görüyorlardı. Yukabbilûne hâzihi temâthîle, onların bu heykelleri zaman zaman öptüklerini görüyorlardı. Ve yelmesûneha, onlara elleriyle temas ettiklerini görüyorlardı, meshettiklerini. Ve yed'ûne indaha, onların yanında Allah'a dua ettiklerini görüyorlardı. Çünkü onlar salih kişilerin heykelleri olduğundan dolayı onlara yakın yerlerde Allah'a dua edildiğinde Allahu Teala'nın onların hatırına kendi dualarını kabul ettiğine müşahede etmişlerdi, şahit olmuşlardı. Ve kânû yeravnehum, babalarını görüyorlardı çocuklar. Yahfidûne ru'usehum, başlarını eğerken başlarını eğiyorlardı. Ve yerka'ûne indeha, ve onların yanında rüküye vardıklarını, Allah'a tapıyorlar aslında. Fakat bu çocuklar bilmiyorlar Allah'a taptıklarını. Yani onu, o putlara taptıklarını, onların önünde eğilip kalktıklarını zannediyorlar. Fezadel ebnâ'u alel âbâi, ne yaptılar? Oğullar, sonra gelen evlat oğullar babalarının yaptıklarına daha ileri götürdüler, ileri, ileri boyutlara taşıdılar. Ve sâru yescudûne leha. Yani rükû etmeyi bıraktılar. Babaları rükûya varıyorlardı ama onlar ne yaptılar? Secdeye varmaya başladılar. Secde etmeye başladılar. Ve sâru yes'elûneha, ve bir ara onlardan istemeye başladılar. Yani Allah'tan isteyeceklerine o heykellerden bir şey istemeye başladılar. Artık o heykeller ne oldu? Put haline geldi. Ve yezbahûne leha, ve onlar için sunaklarda onlara kurbanlar sunuyorlardı. Hediyeler sunmaya başladılar.
Artık gittikçe çıtayı yükselttiler. Ve hakeza işte böylece sarat oldu hâzihil asnamu, bu heykellerin hepsi ne oldu? Âliheten. Birer tanrı oldu. Hepsi tanrılaştı. Ve sâren nâsu insanlar oldu. Ya'buduneha onlara tapıyor hale geldi. Kema kânu ya'budunallaha min gablu. Evvelce Allah'a nasıl tapıyorlarsa artık o putların önünde eğilip kalkmaya, rükû secde etmeye, onlara kurbanlar adamaya, sunmaya başladılar. Ve kesurat hazihil alihetu fihim. Ve onlar arasında bu tanrılar çoğalmaya başladı. Haza vettun. İşte bunun adı Vet'tir. Ve zâlike suva'un. Bunun adı Suva'dır. Ve haza Yavusu. Bunlar salihlerin isimleri. Evvelki salihlerin adları. Ve haza Yavusu. Bu Yavus'tur. Ve zâlike Ya'uku. Bunun adı Yauk'tur. Ve haza Nesrun. Bunun adı Nesir'dir. Bu şekilde tabi salihlerin isimlerini veriyorlardı ya. Bununla anlıyoruz ki bunlar da o salihlerin adlarıdır. Evet, sekizinci bölümde kalıyoruz değerli arkadaşlar. Gadabullahi, Allahu Teala'nın gazabı. Evet, öfkesi. Bakalım nasılmış Cenab-ı Hakk'ın gazabı, öfkesi. Cenab-ı Hak onların bu tutumlarına nasıl bir cevap vermiş, nasıl bir tepki vermiş, bunu da gelecek olan dersimizde inşallah göreceğiz. Şimdilik bu kadar yeter. Nektefi bihazel kadri inşallah. Bu miktarla yetinelim. İnşallah Cenab-ı Hak sonuna kadar Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını inşallah bize bitirmeyi nasip eder. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.